Görüyorsan tamam. Oh.
Abicim ne yapıyoruz biz burada ya? Gidiyorduk ne güzel. Nereden çıktı bunlar?
Abicim ben sana hemen durumu anlatıyorum. Maşuka bir yerden duymuş buraya geleceğimizi. Diğerlerine gitmiş. Bizi de çağırıyorlar ayağa yapmış.
Abi ben galiba biliyorum kimin söylediğini. Bizim Tuncer var ya, Maşuka'ya yürüyordu. Bence o söyledi.
Abi Tuncer'i boş verin ya. Sevilay'ı ne yapacağız? Kadını bitirecek kayıtlar elimizde şu anda abi.
Evet ya, bir şekilde onu vermemiz lazım. Hatta şantaj için bir not falan yazmak gerek yani.
Sen de 40 yıllık hırsız çıktın ha. Gel planı yönet istersen.
Ya abi şuna bir şey söylesene.
Bir susun siz de be. Şimdi Sevilay'ın suçunu itiraf ettiği görüntülerin önüne kendi tarzımıza göre bir şeyler koymalıyız.
Pazarlığı görüntülü yapacağız.
Aynen. Yani farklı bir çete gibi görünelim. Bahu sen bilgisayarı kameraya getir, biz bir çalışalım.
Abi peki biz o sırada otelin spa, masaj gibi hizmetlerinden faydalanabilir miyiz?
Spa! Git yat. Sabah erken kalkacağız hadi.
Abi biz sonuç olarak ilk defa böyle hep beraber evin dışında bir yerde kalacağız da. Hem de şehribanlarla.
Ya hadi şunlara gözükmeden gidelim yatalım. Siz önden çıkın da bakın.
Bahu çabuk gel. Hadi, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler. Hadi.
Bizim evde bizim ev değil.
Çaktırma, çaktırma.
Ben gidip minibüsten malzemeleri alayım.
İyi hadi git. Şş, bana bak, güven lazım mı, verelim mi?
Yok sağ ol, var.
Evet arkadaşlar, yalan söylemeyelim ki hepimizin de kafasından geçen soru aynı soru.
Yani baş başacılık net.
Hadi siz yürümeyeceksiniz mi?
Siz takılın ya.
Ha yürüyüşe gelmiyorsunuz. Aslında sloganımız da çok netti. Çok hoşlaşacağız.
Ya ne çabuk geldin sen ya.
Biliyordum beni beklediğini.
Hayır sizi değil, Bahadır'ı bekliyorum. Minibüsten malzeme getirecekti de.
Ya malzemenin kralı bende.
Uy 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 uy. Sonunda dört duvar arası sadece sen ve ben.
Maşuka Hanım, şimdi bizim oğlan gelecek. Bizim biraz işimiz var.
Ne kadar heyecanlı değil mi? Aa! <laughs> Evlendikten sonra hep böyle olacak böyle. Ay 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 çocuklar bizi basacak diye böyle panik yapacağız. Ama bize daha çok ekstra adrenalin verecek. Cücü.
Maşuka Hanım ne yapıyorsunuz? Kalkar mısınız oradan?
Kendimi ben yatağa atamazsam kendimi atarım ben yatağa. Ellerini mi yıkayacaksın?
Ceyhun oğlum Maşuka burada mı?
Ya anne ne işi var Maşuka'nın burada ya?
Şampuan almaya gidiyorum dedi, gitti gelmedi bir daha.
Allah Allah anne ne bileyim ya gelir merak etme hadi yürü.
Sen nereye? Derya'ya mı?
Hı. İşte bir konuşalım da hani hallolsun şu olay diye.
Hı. Konuş tabii, konuş konuş.
Ah unutuyordum.
Bak Ceyhun bir şey diyeceğim. Konuş da annem dikkatli ol. Bak abileri babası görmesin kızıyorlar sonra. Diyeceğini de hemen dön sen odana. Bu öpüşmeli ilişkilerde ateş burada çok tehlikeli yani.
Anne yemin ediyorum şu Maşuka'dan sonra sen iyice azıttın. Alo. Oda servisi mi? Ben gelir kendim alırım ya. Pardon, tamam ben kendim tamam pardon affedersiniz.
Ne sipariş edeceksin?
Rezil oldum be.
Bak bir şey diyeceğim. Ceyhun, Ceyhun yavrum eğer bak alkollü bir şey sipariş edeceksen etme. Ne de olsa alkol bütün kötülüklerin anası yavrum. Çünkü sen şimdi o alkolü içersin, alkol beynine yürür. Sen de maazallah deryaya yürür. Tamam. Bak insanoğlusun olur. Öyle bir hissiyat gelirse vücuduna annem. Tut kendini, tut. Fatma teyzeni düşün. Fatma teyzeni düşün. Her şeyden soğursun zaten kuzum.
Kandi, ne oldu ya? Kaç dakikadır içeridesin çıkmıyorsun merak ettim ama.
İyiyim ben, iyiyim. Merak etmeyin.
Ya eğer o damlayı gözüne damlatamıyorsan ben damlatırım. İlişkimizde şeffaflık çok önemli. Oh, wow. What's up?
Maşuka, babam nerede?
Duşta.
Ben çıkayım o zaman.
Yap.
Aa, geldi mi oğlum? Aa, gel. Neredesin oğlum sen? Ha, neredesin sen? Maşuka Hanım bizim Bahadır'la bir işimiz vardı. Çalışmamız gerekiyor.
Okey. O zaman öpeceksin beni gitmeden.
Maşuka Hanım çocuğun yanında neler diyorsunuz ya?
Ben seni anladım. Ben seni anladım. Okey. Söz mü söz? Baş başayken.
Tabii. Buyurun, tabii. Ne gülüyorsun oğlum? Ben kadından kurtulmak için kendimi banyoya kilitledim.
Hayır, sonuçta istediğinde yaparsın Kandemir abi. Genç adamsın sonuçta.
Baho. Hadi kur tezgahı.
Tamam abi.
Bahadır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?